Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FC Mobile nasıl konsept kart tasarlayabilirsiniz bunu göstereceğim. Bunun için gerekli uygulamalardan bahsedeceğim. Bu böyle 3 tane uygulama kullanacağız. Percy ya da Render'ce. Bu ikisinden birini kullanabilirsiniz. Size tercihde kalmış ama gerekli iki tane bunlardan kesin gerekli iki tane uygulama var. PicsArt ve Pixelcut. Bunları nasıl kullandıklarını sonra geleceğiz. Şimdi size site başlıkları size söyleyeceğim. fcmobileforum.com arkadaşlar. Şöyle. Hemen girelim. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi buradan oyun içinde kullanabileceğiniz hediye kodlarına bakabilirsiniz. Yine de biz de oraya ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Biz sadece bu iki tarafta gireceğiz. Render ve Latest Cards. Şöyle giriyorum arkadaşlar Latest Cards'a. Burada tamamen kendine yapılmış konsept kartlar var arkadaşlar. Burada açıklanıyor. Tabii işte konsept, yani oyun içinde olmayan özgün tasarımlı kartlar. Other Versions arkadaşlar FC Mobile'ın Çin ve Japon versiyonu herhalde. Çin ve Kore versiyonuydu. Onda kartlar var ve Officials'ta şey var. Oyunun direkt kendi konsept kart, oyunun direkt kendi orijinal kartları var. Şöyle söyleyeyim, eğer Renders'e kullanacaksanız bunlara bakmanıza gerek yok ama Percy kullanacaksanız bunlara bakmanız gerekebilir. Çünkü Percy Rivas'tan sonraki etkinlikleri yapmamış. Neyse biz render yani fotoğraf tasarlamaya gelelim. Böylelikle bir tane fotoğraf yazalım. Mesela Leo Suarez. Mesela abi dur ya, yanlış yazmışım, dur. Özür diliyorum arkadaşlar. Tamam, bunu aldım. Aldıktan sonra arkadaşlar şimdi sana gerekli uygulamanı nasıl kullanacağını göstereceğim. Pixelcut'a gelip arkadaşlar ikon yapacaksanız silgi silgili üzerindeki böyle markasal logoları silmeniz gerekecek. Numaraları falan onları silmeniz gerekebilir. Arka plan kaldırma diyorum. Şu an arka plan kaldırıyor. Eğer arka planı beğenmiyorsanız şimdi gelecek. Dislike'a basın, o daha iyi yapıyor ama öyle de beğenmediyseniz geliştire basıp siz de kendiniz silebilirsiniz ya da geri yükleyebilirsiniz. Şimdi buradaki üstteki mavi logoyu tıklayıp kaydet diyorum. Daha sonra PicsArt'a gidiyorum. Benim YouTube'daki kanalımın topluluk kısmında 3 tane render kat fotoğrafı paylaştım arkadaşlar. Böyle beyaz. Onlardan bakın. Tümünü gördüğüm. Rastgele bir tanesini seçin arkadaşlar. Bakalım hangisi. Şunu seçelim. Çiz diyorum. Fotoğraf.
Buradan gelip şöyle fotoğrafı ayarlıyoruz. Fotoğrafı kart bakın şu beyaz beyaz bölüm içerisinde iyi ayarlamaya çalışın. Buradan şöyle üzerinde bakın şimdi fotoğrafın olduğu bölüm var ya, oradaki bir tane ayarlama göstergesi gibi bir şey var. Oraya tıklayın. Karıştırmaya gelin ve multiply yapın. Şu an hazır. Oka tıklayıp 3 nokta resmi kaydet ve şu an fotoğrafımız yani renderımız hazır. Ben Percy kullanacağım ama siz Renderz'de nasıl kullanabilirsiniz onu göstereceğim. Renderz'e gidin. Araçlar, kart oluşturucu. Şöyle anlatacağım. Buradan kart tasarımı, yani isterseniz bu internetten bulduğunuz bir kartı, yani daha deminki anlattım. Konsept kartları buradan resim yükle PNG'ye basabilirsiniz. Tek kötü yanı maalesef kart sadece 2 MB ve daha aşağısını içeriyor. Yani 2 MB üstünü yükleyemiyorsunuz. Oyuncu resmini yükleyebilirsiniz buradan. O fark etmiyor. İsim, gel pozisyon. Buradan kart üzerindeki isim ve gel renkleri, ulus, lig ve kulübü ayarlıyorsunuz. Bunları bitirdiysek şimdi sırada Percy'yi nasıl kullanacağız bunu bakacağım. Bu da aslında Percy Render Z gibi, yanlış söyledim kusura bakmayın. Render Z gibi ama daha da komplike. Ayrıca bunu kullanabilmek için yine internete Render Z de gerekiyordu ama bu bir site üzerinde açılıyor. Niye açılmadı, dur bir dakika. Hı, tamam geldi. 3 noktaya basıp kart generator diyoruz. Bu da ayrıca FIFA'da mobile kartları da yapabilirsiniz. Eğer bu videoya 10 ya da daha üstü bir like gelirse FIFA Mobile kartı nasıl yapılır? Yani FIFA 23 kartı nasıl yapılır onu da atacağım. Buraya istiyoruz. Suarez. İsim yazıyorum. Gel yazıyorum. Pozisyon. Burası size keyfinizde kalmış. Animasyonları normal fotoğraf kullanacağımız için kaldırabilirsiniz ama eğer eski kartlara da eski kart kullanmak istiyorsanız orayı da seçebilirsiniz. O sizin tercihinizde kalmış. Burada şimdi göstermedim de kart orijinal bakın. Base edit diyor ya işte. Ben rastgele gösterdim. Buradan Use an own picture diyorum. Upload file medya seçme aracı. O size farklı görünür. Ben bir tane dosya yaptım arkadaşlar. Eğer dedim ki bu videoya 15 like gelirse bunu dosyada herhalde büyük ihtimal bir tane link yapacağım arkadaşlar. Size vereceğim arkadaşlar. Biraz boş konuşma arkadaşlar, özür dilerim. Buradan rastgele bir kart seçildi. Ben biraz kart bulmuştum arkadaşlar. TikTok'ta falan. Nasıl bir şey yapalım? Bir fotis yapalım. Seçtim arkadaşlar kartı. Buradan ülkeye gelebiliyorsunuz. Uruguay. Ligi giriyoruz. Pay Primera Division. Burada aslında ilk takımı girin.
Ayar bölümü, bakın bir tane ayar bölümü var arkadaşlar. Siz orayı görmediniz. Ayar bölümü derse adı ne kadar yükseklikte olacağınız için bu en orijinal 63 ya da 64 arası olur. Sizin keyfiniz, sizin tercihinize kalmış. Ben Futist'te daha iyi olur diye rengi sarı yaptım. Buradan bakın bir tane üst şey var görüyorsunuz. Buraya tıklayıp medya seçme aracı deyin. Kendi cihaza gelin. Pictures, PicsArt. Buradan fotoğrafı seçiyoruz ve bitti. Şu an bildiğiniz kartı hazırladım. Ayrıca buradaki tuşa basarak ikon yapacaksınız. Bu tuşu da kullanmanız önerilir. Ve buradan reset tuşunda ise arkadaşlar tabii ki de kartı tekrar orijinal, yani orijinal başlangıç kartına dönüştürebilirsiniz. Buradaki indirme butonuna basın arkadaşlar. Tekrar indir deyin. Ve görmüş olduğunuz gibi kartımız hazırlandı. Şimdi hemen ayarlara gidip bir görelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi kartımız hazır. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.